Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars çekeceğiz. Uzun zamandır video çekmiyorum gençler. Bu videomuzu da çektiğimde ve en son dün de gün Bibi çıkarttık gençler. Bibi 15 rütbe yaptık. Ve ondan önce de şey çıkartmıştım. Piper'la Bibi çıkartmıştık gençler. Bu ikisini çıkarttım. Ama sizin haberiniz yoktu. Şimdi haberiniz yok gençler. İkisi de 15 rütbe. Bibi'den 321 kupa kasmışım. Piper'dan 307 kupa. Şeyi daha önce kişi geçmiştim gençler. Şu an bir iki el atalım. Tek hesaplaşma gençler. Şu anda giriyoruz. Kusura bakmayın, yağmur yağıyor balkonda. Şimdi gençler şu an şu sandıkları şey yapalım gençler. Bu videoya 50 like gelmesini istiyorum ve kanala aboneyseniz bildirim açmayı unutmayınız ve kanala abone olmanızı çok istiyorum. Kanala abone olun ve like atmayı unutmayınız. Bildirim açtığınızda direkt videolardan haberdar olabilirsiniz. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın gençler. Kanalıma abone olun yeter ve like atmayı unutmayınız. Hadi küfür etmek istemiyorum bak. Şu an gençler şu Pam öldü. Şuna sık sık sık. Allah belanı versin arkadaşlar, kusura bakmayın. Son topumu sıktım gençler. Şimdi yine de sıfır ya. Eksi yemedik iyi. Kusura bakmayın, araba geçiyor şu an. Aman araba. Bir de oyuna bir giriyoruz. Şu an oyuna giriyoruz. Bir bilen. Saklanmak da istemiyorum. Şu da benim. Şu da benim. Nita. Nita seni yemek istemiyorum. Ya yine öldüm ya. Estağfurullah. Çift hesaplaşma açacağım. Gençler çift hesaplaşma açıyorum. Bu arada şampiyonluk mücadelesi. Gençler koronavirüsü nedeniyle 2 hafta okullar tatil. Bu 2 hafta içinde her gün bir video gelecek. Gelmeye atmaya çalışacağım. Çift hesaplaşma açtım gençler. Şu an takım sayısı hala 5. Ve bunu öldürdük.
Oo, Allah belanızı vermesin. Duydun mu? Oo, ben öldürdüm gençler. Şili'yi ben öldürdüm. Gel buraya Poco. Poco gel buraya. Poco gel buraya. Poco gel buraya. Poco gel buraya. Poco'yu adam son anda aldı ya. Ya artık ne boş yaptım. Şu an tek bir kişi var. O da ayıyı takip edelim. O da burada. Ve öldürdük. Ve birinci olduk. Aslan parçası benim bu arada. Bu arada kulübüme gelmeyi unutmayın. Galatasaray. Gereken kupa 0 kulübe gelmeyi unutmayınız. Bu arada telefondan oynuyorum gençler. 4100 kupayız. İki el daha atacağım ve videoyu bırakacağım. Lan atsana. Yaz geldi, yağmur yağıyor ya. O sen diye. Sen diye Allah belanı vermesin, öldük gençler. Yenildik. Bir yerde benim ama bir bilen oynamayacağım. Bir bilen oynamayacağım gençler. Savaşçılar. Piper'la bir el atalım ve bu el son el. Tek hesaplaşma yaptım mı? Okey. Yok, çift yapmış. Bir elde oynarız. Bana Max çıkmasını çok istiyorum gençler. Efsanevim yok. Bir de Spike çıkarsa çok iyi olur. Daha süper ender darılan şey yok ya. Penny. 4100 kupayım. Daha hiçbir karakter yok. Piper'la bir tek var destansı. Gerisi hep Ender, Süper Ender. Ve biz öldürdük adamı. Ben öldürdüm daha doğrusu. Poco gel buraya. Poco gel buraya. Poco sen benim adamı öldürüyorsun. Poco gel buraya. Ya ya. Boşa attım gençler ya. Yanlışlıkla boşa attım ya. Allah, öldüm gençler ben. Bizim adam öldü mü? Öldü. Bizim adam da öldü. Bizim adam da öldü. Leon öldü. Nerede?
Bir yerde tek hesaplaşma oynayalım gençler. Şu an kusura bakma, araba geçti. Tek hesaplaşma açtık. Şili gel buraya. Şili gel buraya. Oğlum nereye sıkıyorum? Mermisi de hemen dolmuyor ki ya bunun da. Oo. Şili. Şili öldüm. Şili öldüm. Şili. Ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm be. Ben öldüm ya. Ben öldüm ya. Evet gençler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Bu kanala abone olup ve like atmayı unutmayınız ve bay bay.